Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gizem çözüyoruz. Ulan to- Arkadaşlar bir dakika. Doğru düzgün bir yer bulmam lazım. Şöyle ışık olmayan. Orası da fazla cennet gibi. <laughs> Neyse. Biz şuraya geçelim. Arkadaşlar ben şöyle bir şey fark ettim, tamam mı? Bakın. Mert Akçay gibi bir tane kanal var, tamam mı? O kanal işte onunla at kafasının, yani ikisinin de aynı kanal olduğunu buldum. Yani nasıl diyeyim size? Şimdi Mert Akçay. Şimdi bu soyad, yani Akçay soyadı şöyle bir soyad ki. Şimdi at kafasının e, şey at kafasının şey Yeteneksizsiniz yarışmasına katılıyoruz videosunu izleyenleriniz vardır muhtemelen. İşte o videoda şöyle bir şey var. Adam yetenek sergiliyor. Adam yetenek sergiliyor ya. İşte tam o sırada adam diyor ki Peki, peki ya babanın soyadı Akçay mı? Adam da biliyor ya. Ve Mert Akçay Mert Akçay bu sayede at kafasıyla e, aynı kanal olduğunun şeyi aynı kanal olduğunun iddiasını öne sürüyor. Yani tamamen ikisi de aynı kişi oynuyor. Tek bir fark var. Onda da at kafası kafa gerçek yüzünü göstermiyor. Öyle bir durum var. Neyse ve video burada bitmiştir arkadaşlar. bir dakika elli saniye sonra. Neyse. Haydi görüşürüz.